Eşref Edip Sebilürreşad'da onu geçen haftaki seminerde kısmen değinmiştik. Sunuşu bence çok önemli o makaleyi. Yani hilafeti, saltanatı, meşihatı nasıl anlamamız gerektiği, tamam onu makaleden okuduk ama Eşref Edip'in sunumu da bence önemliydi. Oradan birazcık bahis okuyup zihinlere geçen haftayı getirip ben yeni konuya geçeceğim. Şöyle sunmuştum. Eazım-ı Ulema-i İslamiye'den Fazıl Şehir Bediüzzaman Said-i Kürdi Efendi Hazretleri pek mühim bir teklifte bulunuyor. O gün için teklif olduğunu daha önce de bahsetmiştik ama bunun altını çizerek geçen haftalardaki yaptığımız müzakerelerin aslında bir teklif içerdiğini görmüştük. Esasen Müşarünileyh iptidai meşrutiyetten beri bu fikrin taraftarıdır. Bundan dolayı bu makalesini birkaç defa yayınlamış Bediüzzaman. Daha o zamanlar böyle bir şuranın teşkil lüzumunu ileri sürmüşlerse de mukasır basir kimseler tarafından bu fikrin ehemmiyeti efendim idrak olunmayarak mümanat edilmişti, engellenilmişti deniliyor. Tabi burada Bediüzzaman'ın o makaleni bir dipnot yazıp işte meşrutiyetin başlangıcında bu teklif edildi, kabul görmedi. Daha sonra yine teklif edildi, kabul gördü ama artık İttihatçılar yönetimden uzaklaştı. Fazla etkin olmayan bir Darülhükmet-i İslamiye kurulabilir şeklinde cereyan etmişti. Fakat cereyan-ı hadisat böyle bir şuranın ne kadar lüzumu olduğuna rana gösterdi. Çok güzel gösterdi. Atiyen bu ihtiyacın daha ziyade tezayüt edeceğini ulul elbab, bütün akıl sahipleri elbette takdir ederler. Ümit ederiz ki bu mühim teklife gerek hükümetçe gerek meclis-i millice kemal ehemmiyetle nazarı dikkate alınacak bir an evvel teşkiline himmet buyurulacaktır diyor. Bunu neden bugünün başında tekrar okudum? Türkiye'de de bu üzerinden 100 yıl geçtikten sonra önemli değişimlerin yaşandığı bir dönemdeyiz. Bu tekliflerin aynen geçerli olduğunu düşündüğüm için devletin konumlanırken yapılanmasının nasıl bir biçim verilmesi gerektiği, bunda eskinin meşihatı, bugünün diyaneti nasıl bir konum almalı, hükümet, iktidar, siyasi iktidar nasıl olmalı şekillenmesi noktasında Bediüzzaman'ın sünuhatına bakılması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Aktüel bir konu, önemli bir konu. Bizim görevimiz onları hatırlatmak, bir kez daha hatırlatmış olalım.